اصطفاه حبيبا طبيبا خصوصا من بين هذا العموم أجمعين. فقال ربنا تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وفيه بشمول المفضلين، ولم يتدبر ذلك بمقتضى. يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خاتم الأنبياء ورسل الله. الله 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 ما لنا مولى سوى الله. الله الله الله، ما لنا مولى سوى الله.
Vakte içti hefte
Boykotsa sonuna kadar boykot, hayırsa sonuna kadar hayır. Yapılması gereken kavli cihat varsa kavli cihat, fiili cihat varsa fiili cihat. Müslümanın elinden ne gelirse onu yapmalıdır. Hani Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın
أقدامهم وانصرهم على أعدائهم يا رب العالمين. Allah'ım kardeşlerimizin üstüne, üstüne sabır yağdır. Ayakta kalmaları için güç ver. Onlara yardımınla muzaffer eyle ya Rabbel Alemin. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke El açmış amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerini rahmetine tevdi ediyoruz. Rahmetinle muamele, muamele eyle.
Evet. Ben Veşi Ediz. Şimdi bu tarz gecelerde Rabbim e, yani o kadar imkan sundu ki Leyletul Kadri hayrun min elfin şahri. Yani bu kadar açık ve net. Bin aydan daha hayırlı bir geceyi ihya ediyoruz. Rabbim herkese nasip etsin. Rabbim bu gecenin yüzü suyu hürmetine dua edenlerin duasını kabul eylesin inşallah. Birlik ve beraberliğimiz bu tarz geceler birlik ve beraberliğimizi pekiştirir. Ee, Ramazan'ı dolu dolu yaşıyoruz. Mukabeledir, teravihtir. Ee, Rabbim tekrarını cümlemize nasip eylesin inşallah.
Muhammed Suadım Çobanoğlu. Bugün Kadir Gecesi'dir. Kadir Gecesi'nde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Muhakkak ki biz e, Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirdik. Biz de bu mübarek ayda, bu mübarek günde buraya ihya etmeye geldik. Bu mübarek gecede Gazze'deki, Filistin'deki kardeşlerimize dua ettik. E,
Mardin Midyat ilçesinde yaşıyoruz. Hamdolsun Rabbime bu günleri nasip etti, bu geceyi idrak ettik. Bütün Müslüman alemi hayırlı olsun. Kardeşlerimize Rabbim yardım etsin, Filistin'dekilere. Bütün mazlum kardeşlerimize Rabbim yardım etsin. Bu gecenin hürmeti, suyu yüzü hürmetine inşallah. Rabbim kabul etsin bütün Müslümanlardan, bizlerden. Hayırlı olsun bütün Müslümanların Kadir Gecesi'ni kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Elhamdülillah bugünlerimizi.